Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir tığ oyası modeli hazırladım ve bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Bugün sizlere hazırladığım modele ben 3 renk kullandım. Çimenli yeşil yaptım. Ve motiflerine de şöyle güzel bir fuşya rengi ve sarı rengini seçtim arkadaşlar. Limon sarısı. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız. Yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenden beyaz zeminden renk seçimini yapabilirsiniz. Tercih sizlerin arkadaşlar ve ben motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi tercih sizlerin. Kullanacağım tığım 21 numara. Ve bugün sizlere hazırladığım modelde bu arkadaşlar. Çıtı pıtı bir model hazırladım sizlere. Şöyle kolay ve çıtı pıtı hızlı ilerleyen bir model hazırladım arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Şunu da belirttikten sonra modelin yapım aşamasına geçeceğim. Ara boşluğuna ben 3 tane pırpır yerleştirdim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız. Sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir arkadaşlar. Tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum. Şimdi uzatmadan yapım aşamasına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra şöyle pırpır yaparak devam edeceğim. Daha önce 2 tane yapmıştım. Üçüncüsüyle devam edeceğim. Önce 4 tane zincir, 2 kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzan hemen yanından giriş yapıp 5 zincirimi sık iğne ile kapattım. Tekrardan 5 zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden 5 zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. 3 tane 5 zincirden oluşan pırpır yaptıktan sonra 4 tane de sık iğne dolgusu yapıyorum buraya arkadaşlar. İpsiz giriş yaptım, çektim ve kapattım.
4 tane yapacağım ve bu dördüncü. 4 tane yaptıktan sonra şimdi sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan 1, 2, 3 ve 4 tane zincir. Yine iki kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Şimdi motifi yapacağım bölümü anlatacağım arkadaşlar. Ve 6 tane zincir çekiyorum. 6 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve 6 tane zinciri trabzanın hemen tepesinden giriş yapıyorum arkadaşlar. 2 tane ilmeğine birden ve sık iğne ile 6 zinciri bağladım. Ve şimdi buraya giriş yapıyorum arkadaşlar. Hemen trabzanın dibinden giriş yaptım. İpimi çektim ve kapattım. Giriş yaptım, çektim ve kapattım. 7 tane dolgu yapacağım ve 6 oldu. Pardon, 6 oldu şimdi ve bu 7 oldu. Şimdi sıradakine giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan 4 zincir 2 kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve yine önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekerek kapattım. Ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırı yapmaya başladım arkadaşlar. Ve 5 zincir çekip sık iğne ile bağladım. Yine 3 tane 5 zincirden oluşan pırpırı yaptıktan sonra 4 tane de sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. 2, 3 ve 4. Sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modelin çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar. Ben ara boşluğuna 4 tane pırpır yerleştirdim. Siz sayıyı çoğaltabilirsiniz. Tercih sizlerin. Sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu derece genişleyecektir. Şunu da yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim ve yine 3 tane 5 zincirden oluşan pırpırı yaptıktan sonra 4 tane de sık iğne dolgusu ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Evet arkadaşlar, şöyle elimle bir düzelteyim. Çimeni bu kadar. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Motifi de çok kolay arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçeceğim.
Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve 6 tane zincir çekerek oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. Öncelikle ipimi sabitliyorum yuvaya sık iğne işlemiyle. Ve şimdi 1, 2 zincir bir kez doladım, giriş yaptım, 2 ve 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım, 2 ve 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım, 2 ve 2 çektim. 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra 1 ve 2 zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi bir tane daha sık iğne dolgusu yapacağım. Ardından yeniden 2 zincir ve giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. Yine 3 tane ikili trabzan yaptım. Ve yine 1, 2 zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli ters çeviriyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 tane zincir. Hemen şöyle araya 2 tane zincir çekerek sık iğne ile bağlamıştım. Ardından bir tane daha sık iğne dolgusu yapmıştım arkadaşlar. 2 sık iğnenin arasından giriş yapıyorum. Ve 15 tane zinciri sık iğne ile sabitledim. Tekrardan 15 tane zincir, 8, 12 ve 15. Ve şimdi yuvaya giriş yapıyorum. Hemen ve sık iğne ile bağladım. 2 tane 15 tane zincirden oluşan yuvayı yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi buraya pırpır yapmaya başlayacağım. Hemen sıradakine sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Ardından 1 ve 2 zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. 1 ve 2 zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. 14 tane 2 zincirden oluşan pırpır yapacağım arkadaşlar ve bu dördüncü oldu. 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13 ve bu 14 oldu arkadaşlar. 2 tane zincir çekip sık iğne işlemiyle bağladım arkadaşlar. Şöyle ilkini yapmış oldum. Şimdi ikincisine de aynı işlemi yapacağım. İkinci yuvaya hemen sık iğne işlemiyle giriş yaptım ve ardından 2 zincir giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. 2 zincir giriş yaptım, sık iğne ile kapattım.
İşlem aynı. Yine 14 tane 2 zincirden oluşan pırpır yapacağım arkadaşlar. 2 zincir çekiyorum ve sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Ve şu anda bu 7 oldu. 11, 12, telefonum bazen odaklanmıyor, anlamıyorum, çözemedim. Ve bu 14. oldu arkadaşlar. Ve bu arada yine odaklanmadı telefon. Ve son olarak yeniden yuvaya giriş yapıyorum. Yuvaya giriş yaptıktan sonra 1 ve 2 tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Hemen şunu tersten yakacağım. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum arkadaşlar modelin. Şöyle göstereyim. Modelimiz çıtı pıtı bir model ve güzel duran bir model arkadaşlar. Ve çok kolay ilerleyen bir model. Bugün sizlere bu modeli seçtim ve bu modeli anlattım ve bu renklerle anlattım. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız. Ben motifine iki renk kullandım. Siz renklerini tek renk veya renkleri çoğaltarak da yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de bu kadar. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.